Şimdi benim o geceden aklımda hiçbir şey kalmadı. Bugün Coşkun Bey bizimle beraber olacaktı ama gelmek için günlüğünü on bin lira istiyor. Ee, günlük on bin lira kazanıyormuş. Günlük on bin lira mı kazanıyor Coşkun Bey?
Hocam sondaj vurduğu zaman kazanır.
Selam dostlar, Jet Haber hepiniz hoş geldiniz. Yine utanacağımız bir haber ile karşınızdayım. iki bin on üç yılında kaybolan iki çocuk annesi Gülşen Caymaz'ın şüpheli kaybını araştırmaya başlayan Müge Anlı, konuda adı geçen Coşkun Yılmaz'ın Müge Anlı'dan program başına on bin T L istemesine çok büyük tepki gösterdi. İki çocuk annesi Gülşen Caymaz'ın şüpheli kaybı Müge Anlı'ya konu oldu. on sekiz yaşındayken eşini kaybeden Gülşen Caymaz iki çocuğuyla birlikte annesinin yanına taşındı. Annesiyle zaman zaman tartışmalar yaşayan Gülşen Caymaz aniden ortadan kayboldu. O dönem on üç yaşında olan kızı Pınar Geyik annesini bulmak için Müge Anlı programına başvurdu. Annesinin bulunmasını isteyen Pınar Geyik, annesinin Coşkun Yılmaz ismindeki erkek arkadaşına gittiğini iddia etti. Konuyla ilgili bildiklerini anlatmak için programa gelmesi istenilen Coşkun Yılmaz'ın kendilerinden on bin T L istediğini öğrenen Müge Anlı ise sinirlerine hakim olamadı. Coşkun Bey'in para istemesine sinirlenen Müge Anlı, ben prensip olarak programa katılan kişilere para vermiyorum. Çünkü bu olaylar adliyeye intikal eden olaylar. Sonra yarın bir gün para verdiler. Para verdikleri için ben de böyle konuştum denmesin diye en baştan ben bu konuyla ilgili tavrımı ortaya koyuyorum. Biz buraya parayla kimseyi çıkarmıyoruz. Para karşılığı da konuşturmuyoruz. Herkes buraya Allah rızası için geliyor. Ama biz yol ve otel masraflarını karşılıyoruz dedi. Siz bu işlenen konu hakkında ne düşünüyorsunuz dostlar? Aşağıdaki açıklama kısmında fikirlerinizi bizimle paylaşmanızı rica ederiz. Kendinize iyi bakın.
Anladım. Her gün sondaj mı vuruluyor?
Ya olduğu zaman kış günü ya şimdi.
Ha.
Zor. Ee, bunun metrajı doksan liraya yüz liraya kazanırlar.
Kış, kışın mı sondaj oluyor, yazın mı?
Kış, yazın daha çok olur. Kışın pek kazanmaz ama işte ihtiyaç mecbur pandemiden dolayı çalışılıyor.
Ha. Ne oluyor?
Hani çalışıyor, mecburen çalışıyor.
Anladım, yani Karaman'da her gün bir tek tek sondajcı da o değildir yani, bilmiyorum.
Sondaj var. Yani şu anda kar yok ya.
Ha?
Kar ve yağmur olmadığı zaman vurabilirler.
<coughs> Anladım, tamam. Günlük on bin lira istiyor.
Coşkun Bey'e ben kendim buradan.
Ee, bunlar e, adliyeye intikal eden olaylar. Sonra yarın bir gün para verdiler. Para verdikleri için de ben de böyle konuştum denmesin diye en baştan ben bu konudaki tavrımı net ortaya koyuyorum.
Müge Hanım, şöyle anlatabilir miyim?
Para, e, biz parayla buraya kimseyi çıkartmıyoruz.
Tamam.
E, para karşılığı da konuşturmuyoruz. Herkes buraya Allah rızası için geliyor, sevdiği için geliyor, destek vermek için geliyor ya da kendisiyle ilgili bir suçlama varsa onu yanıtlamaya geliyor. Yoksa burası para dağıtma programı değil. Coşkun Bey'e de söylemiş olayım. Coşkun Bey eğer istiyorsa gelir, istemiyorsa gelmez. Ama Coşkun Bey burada bizim programda olmasa bile dünkü konuşmalarındaki çelişkileri aktarmak zorunda.